Arkadaşlar bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün gördüğünüz gibi Sprunki incredibox Part iki yapmak istedim. Uzun bir aradan sonra yine video çekmek istiyorum arkadaşlar. Ve bu burada farklı sürümleri deneyeceğiz. Şu sürümü denemek istiyorum arkadaşlar. Hemen açıldı. Burada biraz sizi oyalamayayım. Hemen dolsun, sizi de oyalamayayım. Arkadaşlar bir saattir bekliyorum. Buna bir like ve abone gelir inşallah. Ee, korku sürümü herhalde. Hiç oynamadım. Virüslü mü acaba? Bilmiyorum. Hadi be, açıl ya. Yine kapatayım ki. Yine biraz durun arkadaşlar, açarım birazdan. Evet arkadaşlar, açıldı. Ee, bu nasıl bir şey hiç anlamadım. Bu ne? Güzel gibi. Ağacı geri koyacağım, hiçbir ses yok. Bunun sesi nasıl? Güzel. Güzel, bayağı güzel. Bunu kanım bu ne? Bunun sesi de güzel. Sonra ben ne koymuştum ya? Dedim bir bakalım. Oha. Oğlum bu daha güzelmiş lan. Tek tek seslerine bakalım arkadaşlar. Bir de şunu da şunu koyayım. Bir de tek tek seslerine bakalım arkadaşlar. Bunun sesine dinleyelim.
Bir bok sesi yok arkadaşlar. Şuna bir bakalım. Güzel. O on üzerinden dört verilir. Bu da bayağı güzel. on üzerinden altıyı hak eder. Uy, bu gerçek Sprunki de çok kötüydü sesi. Ama burada güzelleştirmişler. yedi. Bakalım. Oo! Çok iyi. dokuz. bir. Hiç güzel değil. Oo, güzel. beş. Çok dinleyesim. Bok gibi değil. Değil de bir. üç. iki dinlemeye bile gerek yok, çok kötü. Oo, güzel bu. Güzel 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 güzel. sekiz. Siz de yorumları istediğiniz gibi yazabilirsiniz. bir. Dinlemiştik. beş. dört. Bunu da dinledik. üç. sekiz. Ya da sekiz buçuk. dokuz. Onluk yok ki hiç. Hadi lan. On yok ki. Hiç onluk yok burada. beş bu. Bir sürüm daha yapıp kapatabilirim videoyu. Eğer bu videoya abone gelirse, bayağı bir çok abone like gelirse ee, şey yapacağım. Neydi lan? Nus, Nus Brawl nasıl yüklenir onu göstereceğim. Gene Brawler'ı yükleyeceğim. Bütün Brawl Stars isimlerini yazın videoya bunun. Ee, yaparım. Virüssüz bir tane. Bu da açılana kadar biraz bekleyin arkadaşlar. dört saat yine bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, açtık sonunda.
O açılmadı arkadaşlar. Bunu açtım. O yüzden açılmıyordu. Bir dahaki videomda Sprunket yazılan yeri yapacağım arkadaşlar. Ama bu daha mı korkunç gibi. Bu ne lan? Bunu puanlama yapmayacağım arkadaşlar. Bu ne ya? Ne oluyor lan? Nasıl bir şey? Tablet de kafayı yiyecek. Uy. Uy. Bu ne? Bunu en son kullanacağım. Kafama göre atayım şöyle. Oh my god. Uy. Güzel. Bir şunu kullanayım diyeceğim. Bu ne ki? Ne bu saç? Oha, siyah lan. Oğlum. Bu ne? Çok iyi ama çok korkunç. Gece rüyamda gördüğüm psikolojik seviyem. Oha, çok kötü ses çıkartıyor şu ya. Iy, çıkart. Lan şu. Bu ne ya? Arkadaşlar kapatıyorum videoyu. Abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Görüşürüz.